Ve çok şık bir yani tasarım. Ben defterimin başına bununla oturup yazmak isterim yani bir şeyler. Gerçekten.
Pardon, isminiz neydi?
Üveys.
Üveys.
Bir röportaj yapabilir miyiz? Bir dakikalık çalın. Bir röportaj, kaleminizi anlatsanız bize.
YouTube kanalı varmış beyefendi.
Evet. Evet. Şöyle sizi tutayım. Siz anlatın.
Ha.
Yazabildiniz mi?
Ne anlatmamı istersiniz?
Nasıl bu, ne yani bu kalemi nereden çıktı bu fikir?
Tamamen camdan.
Cam kalemler eskiden beri var olan bir şey. Eskiden derken 400-500 yıllık bir geçmişi var.
Bunu da sürekli yapmak zorunda değilim çünkü zaten attıktan sonra damlatmaz.
Yani bazıları 400 yıl diyor, bazıları biraz daha eski diyor. Ama benim araştırmalarıma göre en makul yaklaşım Rönesans'tan hemen önce.
Sadece mürekkebi kurumasa da ilerlemiş olur ama tek açıdan da yazmaz. Açıyı verdiğiniz zaman mürekkep yazmaz.
Hı.
İnsanlar daha sık yazmaya başladığı zaman tüy kalemlerin ya da bambu kalemlerin yerine olan bir şey.
Ucundan gelmedi.
Çünkü onlar kısa bir süre kullandıktan sonra hem çok kısa yazıyor hem de biraz yazdıktan sonra
Hı hı.
Bu özellikle sadece
uçları biraz pörsüyor diyeyim.
Hı hı.
mürekkep
Onu yeniden eğlemek için, yeniden yazar hale getirmek için ayrı bir meslek dalı vardı hatta o zamanlar. İşte cam kalemler çıkınca tabii bütün bu sorunları çözmüş oldu. Ama şu kubbe uç, şu ucu hep düz yapıyorlardı. Yakın zamana kadar da, yani işte 18 yıl öncesine kadar da öyle yapıldı. 18 yıl önce çatlayan bir tanesi çıktı. Buna şu formu verdi. Bu sayede daha uzun miktar camı ve kanalı dolayısıyla daha kısa bir alana hapsedebiliyoruz.
Çok daha fazla.
Şurada işte aslında 4-5 santimlik bir kanal uzunluğu var. Dolayısıyla çok daha uzun yazıyor bir. İkincisi de şu form, kubbe formu dolayısıyla şöyle yaptığımızda, şöyle gösterebilirim hatta.
Hı hı.
Böyle yaptığımızda damlatmaz. Böyle bile damlatmaz.
Hı.
Deneyiminiz
Çünkü eylemsizlik kuvvetini iki defa absorbe etmiş oluyoruz şu form dolayısıyla.
Hanımlar tartışıyor.
Hı.
Dikkat ederseniz mürekkep, içindeki mürekkebin şekli şöyle yukarıdan aşağı iniyor, dışarı doğru dönüyor.
Evet.
Orada işte bir, evet, şu dışarı dönmeyle zaten oradaki açıyla bir kere absorbe ediyoruz kuvveti.
Spiral çizerek geliyor.
Sonra biraz daha dönüyor, öbür tarafa doğru dönüyor. Yani dışarı değil, sola dönüyor. Orada da absorbe ediyoruz. Sonra böyle bir form izliyor. Dolayısıyla birkaç yerde o kuvveti absorbe ediyoruz ve damlatmıyor işte gördüğünüz gibi.
Camdan kalem yapıyorum. Mürekkebe batırıp denediniz mi?
Yüzeyin cam olması dolayısıyla su bazlı, daha doğrusu yağ içermeyen bütün sıvılarda kullanabiliyorsunuz. Çay, kahve, şarap, sulu boya, akrilik boya, oje, kan, <laughs> dondurma. Kan kullanacaksanız ama biraz serum fizyolojik öneririm. Yoksa çabuk pıhtılaşıyor, bir şey yaramıyor. Ne var başka? Limon suyu gibi yağ içermeyen bütün sıvılarla kullanabiliyorsunuz. Su bazlı bir şey kullanıyorsanız suya batırıp çalkaladınız mı bütün mürekkep gidiyor. Dolayısıyla da tertemiz oluyor.
Tertemiz oluyor.
Özellikle bu mürekkep denemek için ideal bir kalemle dönüştürüyor bunu.
Hı hı.
Ama yalnızca mürekkep denerken değil, normal yazı yazarken de epey işlevsel. Zira kesilmiyor.
Hı hı.
Bir sayfa boyunca yazabiliyorsunuz.
Bence aslında tek handikapı, şimdi batırıyorsunuz, işte özellikle bir yerden kopya değil de zihninizden düşündüğünüz bir şeyleri yazıyorsanız yazmaya başlıyorsunuz, sonra işte bir sayfa oluyor. Niye yazmıyor bu diye düşünüyor insan. Çünkü kafa zaten başka yerde ya. Aa diyorsun, batırmam gerekiyordu bunu. İşte sayfada bir o kadar uzun oluyor ki unutuyor insan bir daha batırmak gerektiğini.
Doldurmuyor. Evet. Evet, ben az önce denedim, bitiremedim yani.
Benim başıma birkaç kez geldi şu. Ha, yok, bitmez. Yani biter nihayetinde de.
Hı hı.
İşte bir A5 sayfasını, doğrusu ben kendim mektup yazarken bir A4 sayfasını doldurabiliyorum. Ama bunun için söz vermek doğru olmaz.
Hı hı.
Zira benim sayfayı kullanma alışkanlığım, yazı karakterim falan her şeyi değiştirir.
Farklı olabilir.
Bir de çok ince uçlu kalem kullanırım ben. Bu da menzili artıran bir şey tabii. Dolayısıyla A5 diyelim şey olsun.
Garanti olsun.
Evet, çok kalın yazarsa daha kısa yazar tabii. İşte her bir santim için çok daha fazla mürekkep tüketecektir.
Hı hı.
Dolayısıyla menzil kısalacaktır. Yani hepsi basit fizik aslında.
Evet.
Hepsi basit, simple fizik.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim ilginiz için.
Satın alma işlemi yap.
Sen o şeyi yapabilirsin. Satın hangisini istiyorsan.
Hı. İnceler bunlardı değil mi?
Evet.
Bu değil. Şu.
Bir saniye rica edebilir miyim hanımefendi?
Bu, evet. Bu modeli alacağım ben.
Daha iyi bir sonuç.
Evet.
Bu Lamy'nin ekstra fine'ından daha ince.
Bunun daha
Tamam, bu olsun.
Garantisinden haberdarsınız.
Yok, değilim.
Ha, ömür boyu garantisi var kaleminizin. Günün birinde herhangi bir sebeple, herhangi bir şekilde kırılacak olursa kalan parçaları şimdi içine koyacağım adrese gönderiyorsunuz. Bir açıklama yapmanıza gerek yok. Yalnızca kendi adınız, adresiniz geri gönderecek bir yer olsun yeterli.
Hı hı. Geri göndermek için.
Bu kalemin ucunda bir zararı var.
Sizin kaleminizin ucu ince olduğu için öyle bir durumda bir de kalemim ince uçluydu diye bir not yazarsanız iyi olur.
Tamam. Tamam.
Ortalama bir şey değil de istediğiniz gibi bir şey gelsin.
Tamam. Hı hı.
Bu garanti aynı zamanda değişimi de kapsar. Yani günün birinde renginden sıkılırsanız, ya ince uçlu istedik ama keşke kalın alsaydık falan derseniz durumu bize bildiriyorsunuz.
Hı hı.
Biz size taleplerinize uygun bir başka kalem daha gönderiyoruz. Size de karar verip bir tanesini gönderiyorsunuz.
Çok teşekkür. Çok harika bir hizmet ya gerçekten.
Elinizin bir uzantısı olacak ya bu.
Evet. Gerçekten inanılmaz bir hizmet.
Dolayısıyla elinize uygun olan bir şey buluncaya kadar bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.